Mutasavvuf yazar Cemalnur Sargut'la programımız devam ediyor. Son on beş dakikada ağırlıklı olarak izleyici sorularını sormak istiyorum hocam müsaadenizle. Sercan Çalışkan diyor ki kabir azabı var mıdır?
Kabir azabı vücut azabı demektir. Kabirimiz vücudumuzdur. Şimdi bu alemde bu vücuda taparak öbür aleme gidersek arada kalıyoruz. Çünkü bu vücudun isteklerini hala orada düşünmeye devam ediyoruz. Sahip de olamıyoruz. Çünkü çıkmışız bu dünyadan. İşte bu sahip olamayıp da hala onlara takık olmamız ve yarattığı azaba kabir azabı denir. Onun için bir an önce şuradan kurtulursak bu dünyanın isteklerinden ve bağlarından, yani her şeyi sevelim de tapmayalım. Bunu öğretiyor Allah bize.
Önemli bir şey.
Evet.
Hocam bir de umutsuzluğa kapılmak vardır. Ya ben zaten çok günahkarım ya bu saatten sonraki çabamda fayda verir mi vermez mi diye düşünenler için de bir şeyler söylemek gerekir mi?
Tabii Hazreti Musa'nın bir adam öldürdükten sonra peygamber olduğunu düşünürseniz, e, yani Allah'ın o kadar büyük bir günahı bile affedip o kulunu peygamber yapması, ondan tecelli etmesi.
Bu en önemli örnek.
Siz düşünün, Allah'ın her türlü günahı affetmeye ne kadar hazır olduğunu bize öğretiyor. Ee, bir hadisi şerif var, Hazreti Davud'un ağzından Peygamber Efendimiz söylüyorlar. Allah Davud'a diyor ki diyorlar, ya Davud ben kime kırılırım biliyor musun? Kendi günahını benim affediciliğimden daha büyük sananlar var ya, onlara çok kırılırım. Ne kadar güzel bir hadis.
Umutsuzluğa kapılmamak.
Katiyen.
Evet.
İslam dininde umutsuzluk hatırlatan adları bile kaldırmış Peygamber Efendimiz.
Çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Çok önemli.
Sorular yine Ayla isimli izleyicimiz tasavvuf ilminde siyasete bakış nasıldır?
Biz siyasetle hiç meşgul olmayız. Çünkü anlamayız, rezil ederiz. Onun için bizim devlete faydamız insanlara umut ve mutluluk aşılayarak olur. Ama her mesleğin tasavvufi bir bakışı olması lazım ki meslek kendim için yapılmasın, Allah için ve insanlara faydalı olmak için yapılsın. Bunun dışında pek siyasi yönümüz olamaz mutasavvuf.
Evet. Dinler arası diyalog hakkında ne düşünüyorsunuz diye sormuş bir izleyicimiz.
Yani e, şunu düşünüyorum ki aslında dinler arası diye bir şey yok. Bugün yalnız İslam dini var.
Evet.
Fakat kendini Hristiyan, kendini Musevi sananlar var. E tabii ki e, Allah tek dine iman edenlerin, tek kitaba ve tek dine, Allah fikrine iman edenlerin birbiriyle anlaşıp birleşmesi gerektiğini söylüyor. Biz, biz davet ümmetiyiz. Biz anlatırız ama biz misyoner değiliz ama anlatırız, davet ederiz. Gelmek isteyen gelir, ne mutlu onlara. Ben e, çok şaşırtıcı bir şey söyleyeyim size. Bu sene e, bahar aylarında Almanya'da bir caminin açılışında bulundum. E, aslında cami açıktı da tekrar harekete geçmiş e, yapımdan sonra. Her sene altı yedi bin kişi orada Müslüman oluyormuş.
E Berlin'den bahsediyorum. Sadece Berlin'den bahsediyorum. Demek ki İslam'ın ne kadar çok arttığını bütün bu negatif etkilere rağmen gördüğünüz zaman insan çok etkileniyor gerçekten.
Tabii zaten yapılan yorumlar da yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan.
Evet.
Acaba bu İslam, dinci terör dedikleri terör tezgahlandı mı İslam'ın yükselişine karşı, yoksa tam tersi mi diye farklı farklı yorumlar var.
Aslında dinci terör lafı da belki çok, ben sizi çok iyi anlıyorum, çok kullanılan bir söz.
Sizin söylediğinizden de bu anlam çıkıyor. Buyurun. Hayır, onu tırnak içinde kullandım hocam. Evet.
Terörle din bir arada asla olamaz. İnsan içindeki cehennemi ya bir iyizimi anlatmak için ya da dini anlatmak için ortaya çıkarır. Aslında onun hiç dinle alakası yoktur, içimizdeki cehennemlerle alakası.
Evet. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Oya ak demiş. Sözünden bahsedebilir misiniz biraz?
Ee, bir kimsenin kalbini kırmak, mutasavvıflara göre Kabe'yi yıkmakla aynı şey.
Hmm.
Kalp kırmak o kadar korkunç bir şey. Onun için e, kalp kırmamak lazım, dikkat etmek lazım, karşımızdakini hoş görmek lazım. Ben e, Hallacı Mansur'un bir sözü çok etkiler beni, tam öldürmeye götürüyorlar. Hiç kızmıyor musunuz sizi öldürmek isteyenleri deyince? Nasıl kızayım, onlar da Allah'ı memnun etmek için beni öldürüyorlar, onları seviyorum diyor.
Çok anormal olgun bir bakış açısı.
Ay evet yani <laughs> böyle baktığımızda kızmak, öfkelenmek, kalp kırmak, kim oluyoruz ki kalp kıracağız?
Evet, insan o öfke anını biraz geçiştirmek için başka şeyler yapmalı belki.
Evet, çünkü eğer Allah'ı düşünürsek, bakın Hazreti Mesnevi'de Hazreti İsa'ya soruyor Mevlana Hazretleri. Ya İsa, en korktuğun şey nedir? Şöyle dediğini düşünüyor, Allah'ın gazabı. Peki Allah'ın gazabından nasıl korunuruz diyor Mevlana Hazretleri. Kendi öfkemizi yenerek. Ne kadar önemli.
Evet, zaten öfkelenme yönünde de bir uyarı, aynı zamanda emir var.
Evet, evet. Ayet var. Evet.
Ayşe Yüksel, hep kadın izleyicilerimiz.
Ne güzel.
Ee, Ayşe Yüksel, e, bu soruyu okumayacağım hocam. Okursam <laughs> gerçekten o şey ismini vermemem gerekir belki o izleyicimizin.
Ha.
Başka bir izleyicimizin sorusunu sorayım. Bu dünyada Hakan Gök, bu dünya imtihan deniliyor ama kaderimiz zaten biraz önce sorduğum soruya çok benzer.
Evet.
Biraz önce sorduğum soruya benzer.
Yani kader değişmez.
Kader konusunu farklı farklı yorumluyor.
Fakat evet, fakat kaderi yaşam biçiminde cüz'i irademizin rolü var. Bir hikaye anlatabilirim eğer kısa bir vaktim varsa.
Buyurun.
Fîmâ fîhte Hazreti Peygamber e, Medine'den Mek- Mekke'ye doğru, Mekke'den Medine'ye doğru Abbas da içinde olan, amcası Hazreti Abbas da içinde olan, henüz Müslüman olmamış bir grubu bağlamış, çekerek götürüyorlar. E, o sırada Hazreti Abbas da kızıyor, diyor ki ne biçim peygambersin sen, bizi bağlamışsın, götürüyorsun. O da diyor ki vallahi ben gülmüyorum amcacığım, sizi cehennemden aldım, cennete çekiyorum, gelmem diye direniyorsunuz diyor. Bu hikayeye bayılırım ben. Fakat hikayenin sonu çok enteresan. Bağlarken Hazreti Peygamber Hazreti Abbas'ın elini biraz sıkı kendi bağlamış amcası olduğu için.
O sıkı bağlayıp da canı yanmış ya, bütün gece kendi elinin ağrısından uyuyamamış. İşte hadiseleri nasıl yapmamız gerektiğini Allah öğretir ama yapış biçimimizin acısını biz çekeriz.
Çok önemli, çok önemli.
Evet.
Zeynep Yağım'la anne hakkı ödenir mi? Ödenirse nasıl diyor.
Ödenmez.
Hiçbir şekilde.
Peygamber Efendimiz'e soruyorlar, annemi e, hacca sırtımda yaya götürdüm kaç defa deyince, sadece dokuz ay emzirmenin hakkını ödemişsin, daha çok hakkı var senin.
Bir kadın izleyicimiz güvensizlikten, eşinin ona güvensizliğinden bahsediyor. Güvensizlik, biraz da kıskançlık.
Ay, o bir hastalık bence. Ee, evlilikte en önemli şey, hatta evlilikte, arkadaşlıkta, dostlukta en önemli şey güvendir. Fakat kula güvenmek değil, kul vasıtasıyla Allah'a güvenmek.
Hı hı.
Çünkü kimse kimseyi aldatamaz. Ancak insan kendini aldatabilir. O bakımdan o, güvensizlik çok yanlış bir şey.
Evet, bir erkek izleyicimiz otuz beş yaşında çok istemiş, evlenememiş. Bu durum kendisini çok üzüyormuş ve hayatını manevi anlamda da aksatıyormuş.
E tabii çünkü takmış bu konuya.
Hı hı.
Halbuki bunu bırakırsa bakın biz hamile kalmak isteyen hanımlara bile konuya takmaktan vazgeçin kalırsınız diyoruz.
Evlenememek dünyanın sonu mudur?
Hayır, hiçbir şekilde sonu değildir. Her başımıza gelen her olayın güzel yanını görebilmek lazım. Ama evlenmek çok kutsal bir şey.
Bekarlığında. Evet.
Tabii.
Yaratılan ve yaratanı ayıran en büyük ayrım.
Ee, aslında yaratılanın cüz olduğunu, parça olduğunu ve aynadaki hayal gibi, gölge gibi olduğunu, yaratıcının ise hakiki varlık ve yegane kuvveti kudret olduğunu idrak etmek, hem bu ayrımı anlamak hem de o ilişkiyi anlamak için çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, bu arada tabii sorular var. Soruları sormada bir yandan tasnif ederken bir yandan da şu Türk aile yapısını sormak istiyorum. Türk aile yapısından biraz uzaklaşıldı mı hocam?
Evet.
Türk aile yapısından uzaklaşılması mı toplumu böyle kaotik, böyle de, dejenere demeyeyim de bazen böyle öfke kontrolü zor durumlara, durumlardan yola çıkarak tatminsizlik, doyumsuzluk, alışveriş çılgınlığı, kıskançlık bunlara sürükleyen nedenlerden biri midir sizce?
Çok. Çok doğru söylüyorsunuz. Türk aile yapısı eskiden e, bizim Peygamber Efendimizin aile yapısına uyan bir aile yapısıydı. Onun için benim tavsiyem, gençler Peygamber Efendimizin hayatını çok iyi okusunlar. Onun hanımefendilere, eşine verdiği, eşlerine verdiği değeri, onlara nasıl muamele ettiğini, onların kötü muamelesine karşılık dahi nasıl güzel muameleyle cevap verdiğini, lütfen bu kitapları okusunlar. Ve e, hiçbir şekilde insana kötü muamele etme hakkına sahip olmadığımız, insana yapılan eziyetin direkt Allah'a gittiğini idrak etmek gerektiğini bilmek lazım.
Böylelikle e, biz sanki yani birbirinizin elbisesi gibisinizdir diyor ya karı koca. Bu şekilde Allah'a beraber el ele gitmenin zevkini yaşarız. Halil Cibran'ın muazzam bir yorumu var. Diyor ki bir mabet oluşturuyorsun karı koca. İki tane sütun üzerine bir mabet oluşturuyorsun. Sütunları yapıştırırsan mabet çöker diyor. Aralarından Allah aşkı geçecek kadar bir mesafe bırak ki muazzam bir mabet oluşsun diyor. İşte birbirimize dönüp bakarsak daima suçlarız. Ama birbirimizle Allah'a gidersek birbirimize hürmet etmeyi, saygı duymayı öğreniyoruz ki evliliğin bence sırrı bu.
Evet, aradaki mesafeyi de böyle şey olarak algılamayalım değil mi hocam? Aynı zamanda fiziksel olarak da bir mesafenin olması gerekiyor belki.
Mutlaka.
Bunu da söylemek istiyor musunuz aynı zamanda?
Evet, istiyorum, herkesin kendi hayatı vardır. Onları kısıtlamadan birlikteliği sağlamak lazım.
Bu önemli bir şey gerçekten.
Evet.
Aklın limanı neresidir demiş Salih Pehlivan.
Aklın, ak, akıl cüz'i akılsa maalesef imansızdır. Çünkü kendini hakimi mutlak ilan eder. İman Allah'a imandır. Akıl haddini bildiği zaman ancak imanlı olur.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz Cebrail de külli aklı temsil ediyor ama Sidre-i Münteha'da Miraç'ta ben artık gidemem yanarım dedi. Onun için akılda haddini biliyordu. Akıl haddini bilmeli. Susması gereken yerde susmalı. Konuşması gerekiyorsa konuşmalı. Kendini ön plana çıkarmamalı. Arkada kalmanın zevkini yaşayabilmeli. Ancak o zaman gerçek akıl.
Arkada kalmanın zevkini yaşamak. Ayşe Duman diyor ki, soracağı sorunun cevabını da tahmin edebiliyorum sizin söylediklerinizden yola çıkarak. Annesi ve babası ona bakmamış. Şimdi onu ziyaret etmem gerekir mi? Onları ziyaret etmem gerekir.
E, gerekir.
Evet.
Çünkü onlar bu aleme gelmemize ve Allah'ı tanımamız için birer fırsat. Onlar kötü de olabilirler ama gene anamız babamızdır. Onlara şükran borçluyuz. Ne kadar haklarını ödeyemeyiz, ne yapsak yani onu bilmek.
Ziyaret edeceksiniz.
Evet.
İzleyicimiz diyor ki, ilahi adaletten bahsediyorsunuz. Masum, masum insanlar açlıktan ölüyor, bebekler katlediliyor. Tüm maddi varlıklar dünyada yüzde birde. E, varlıklar dünyada, dünyanın yüzde birinde diyor.
Biz öyle görüyoruz. Ben Tanzanya'dan yeni geldim.
Evet.
Tanzanya'da korkunç bir hayat var, evet. Çocuklar elli metrekarelik yerde bilmem beş yüz kişi yatıyorlar filan. Yetimhaneleri gezdim özellikle. Fakat o kadar çok insan onlara yardım götürüyor ki tahmin edemezsiniz ve şunu söyleyeyim. Ben özendim. Neden? Onlara götürülen bir küçücük yemek, hediye onları o kadar mutlu ediyor ki. Bizim o tatminsiz çocuklarımıza ne versek mutlu olmuyorlar. Şimdi adalet nerede soruyorum.
Evet.
Onlar çok daha mutlular.
Onlar daha mutlular.
Onlar daha mutlular. Küçücük şeylerden mutlu olmayı becerebiliyorlar. Bizim çocuklarımız her şeye sahipler.
Kim daha şanslı?
Onu soruyorum.
Kim daha şanslı der?
Onun için gördüğümüz şeye pek inanmayalım.
Nerede bak? Ne kadar mutsuz ama ne kadar da şanslı dersiniz bazen baktığınız zaman. Çok şanslı çocuk ama bir türlü mutlu olamıyor. Baksana, bu şanslı olup olmadığı da tartışılır bir durum.
Evet, evet. Şanslı olduğu tartışılır, evet.
Evet. Tabii Kur'an'da geçen Araf suresi ile ilgili bir yorum sormuşlar size. Bu, bu kadar kısıtlı zamanda yapılabilir mi hocam?
Ayet yazmış mı acaba?
Onu yazmamış ama çok genel bir yorumda bulunmak herhalde zordur. Çünkü ayetini
Çok zor olur. Bir daha geniş bir zamanda onu açıklayalım inşallah.
aşk hoşgörüsü, tasavvuf, bunları konuştuk. Evlilik her halükarda iyidir diyen bir izleyicimiz.
Bence de, çünkü evlilikle terbiye olursunuz. Terbiye olmadan Allah'a gitmek zordur. Evlilik, evlat insanı çok güzel terbiye eder. Mevlana Hazretleri diyor ki iki taraf birbirini yontar, çabuk güzelleşen kazanır diyor, ne güzel.
Ayla Hanım da diyor ki Mevlana asrının alimi olarak görmüş sizi. Ne tür zulümlere maruz kalmış acaba diyor.
Estağfurullah. Ben mi?
Evet.
Acizane. Vallahi zulüm demekten edep ederim. Allah'ım o kadar bana yaklaştı ve tenezzül etti ki yaşadığım her sıkıntıya şükretmekten başka yapabileceğim bir şey yok hayatım.
Evet. Hocamın yeni kitabı çıktı mı diyor. Biraz önce gösterdik. Mülk Suresi ile ilgili hocanın bir kitabı var. Bunu da izle, e, izleyiciler, aslında programı bir yerinden yakalayan izleyicilerimiz var.
Evet.
Yani e, tabii sizi burada görmek insanlara böyle olumlu bir şey veriyor, elektrik veriyor, umut aşılıyor. Bunları görüyor ve insanlar bir anda titriyorlar ve belki tabir yerindeyse kendilerine dönüyorlar. Bundan sonra evet, bu başıma gelen sıkıntılara, belalara, karşıma çıkan kötü insanlara kızmayacağım. Çünkü Allah'ı düşüneceğim, o bana yakın. Sonuçta bunların hepsi ondan geliyor. Zulümlere de e, sonuçta göğüs germeye çalışacağım gibi düşünüyorlar ama ama bir gün sonra her şey bir kulağımızdan girip bir kulağımızdan çıkabiliyor.
Öyleyse bir gün sonra da internetten izlesinler.
İnternetten. Bunu içselleştirmek için bunları yazıp bu kuralları bir kenara koymak mı gerekir? Nasıl yapmak gerekir?
Hayır, devamlı dinlemek lazım.
Dinlemek lazım.
Yani kırk gün sohbet dinlemeyenin kalbi kararır diyor mutasavvıflar. Devamlı dinlemek lazım. Bizim konuşmalarımızın hepsi bedava, hiç parasız.
Hı hı.
Dünyada bu kadar parasız bir zevke kavuşamaz insanlar. İnternetten izlesinler. Ben de kendim konuşurken kendim dinliyorum ve kendim huzur buluyorum. İnsan Allah'la irtibatta ne konuşsa ondan zevk alır. Ne duysa o insana huzur verir. Her gün biraz dinlersek, her gün biraz Kur'an okursak inanın huzuru bulacağız demek.
Değişik bir soruya hazır mısınız hocam?
Buyurun efendim.
Eda Ünsal diyor ki ev kedisini kısırlaştırmak günah mıdır diyor.
E, valla onu biraz Diyanet'in bilmesi gereken bir soru. E, ben bir şey diyemeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim.
Evet.
Herhalde günah değildir diye düşünüyorum. Zarar vermemek açısından ama Diyanet'le konuşmak lazım.
Evet, bu bambaşka bir şey. Hocam çok teşekkürler.
Şer'i soru. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Sağ olun. Evet, Cemalnur Sargut Hoca'yı dinledik. Birazdan bir konuğumuz olacak. yetmiş yedi yaşında bir delikanlı gelecek. Ertuğrul Akbay. yüz yaşına kadar yaşamanın sırlarını anlatacak kendisi açısından. Yazdığı kitabın adı da Yaş yetmiş beş, Yolun Yarısı. İlginç bir program olacak. Bizden ayrılmayın.